Yayındayım ben. Sıkıntı oldu. Ne oldu yayında hemen anlatalım.
Ben anlatabilirim, ben anlatabilirim.
Bundan anlat.
Utku abimiz var ya, önce bir kudurdu, tamam mı? Mustafa iyi oynuyor, en iyi oyuncumuzdur aramızdan. O yüzden Utku'yu yendiği için Utku biraz ağladı. Sonra hani birisinin yatağını kırınca onun şeyinde demir falan birikiyor ya, Deniz de onları aldı. Enayi dedi çocuğa. Çocuk da kudurdu. Zaten kuduracağı belliydi.
Zaten ben Kyokushin Karate'ye gidiyordum. Kyokushin Karate'de Jodan Gedan, Mayageri falan var.
Turuncu kuşağız. Kamera aç, kamera aç, kamera aç.
Getirirdim.
Bak göstereceğim, bir jodan atacağım.
Bir dur tamam.
Dur.
Kamerayı dur şöyle açabilirim.
Nasıl açabilirim? O gösteriyor mu?
Tamam aç.
Gösterir.
Canlı yayın.
Göster. Hadi yap bakalım.
Bak, bak. Arkadaşlar nasıl atılır arkadaşlar bakın. Böyle. Bak tam şuraya ucun bak. Şöyle alıyorsunuz. Diye atıyorsunuz.
Bak Jodan var.
Hop. Bu şey tekme. Şu çeneyi tak götürüyor.
Bitiriyor.
Şu da jodan arkadaşlar. Maya geriyi de atayım mı size arkadaşlar?
Göremeyebilirsiniz çünkü.
Maya geriyi şöyle atıyor. Bakın. Şu ayağın şöyle. Bak şöyle olacak.
Şöyle gösterelim. Şöyle.
Tamam mı? Parmaklar.
Tamam, gösterdim onu.
Böyle. Böyle.
Tam ortaya karın kasına.
Bak. Bak. Birisi size maya geri attı. Nasıl kurtulursunuz? Burada ya rakip atıyor tam buraya.
Atıyorum bak.
Böyle çekebilirsiniz.
Atıyorum bak.
Tam böyle çektikten sonra bak.
Atıyorum. Çek Mustafa çek.
Bak Mustafa çek bak.
Çekiyorum, çekiyorum.
Bak böyle çekip adam burada.
Atıyorum.
Şuradan götürebilirsiniz.
Burada daha demin yine Algida Boom'un gece oluşturduğu geldi.
Şuradan seçin.
Aşırı kötü, kamera bir şey falan kötü dedi.
Şuradan vurabilirsiniz. Bunun daha çok teknikleri var ama bakın. Şuraya vurdum mu adam direkt bitme şansı çok yüksek. Tam şuraya. Benim hocam var ya denemiş onu 120-150 kilodaki kişiyi halt etmiştir.
Ben mavi kuşağa kadar eğitim aldım, sonra bıraktım ben. Korona var herhalde o sırada.
Korona sağ olsun.
Şöyle yapabiliyor musunuz? Bak hoca size bir şey olmaz, yara bir şey olur diyor.
Ben yapayım. Bakın bakın.
Böyle. Merak etmeyin kırılmaz diyor.
Böyle.
Ne diyor lan bu, bir dakika. Ne diyor bu?
Kim?
Mustafa yayın kalitesi aşırı kötü. Maalesef yayın kalitesi evet kötü. Yine bu Algida bum bum dün gece osturdum yine gelmiş. Lan ekran gözükmüyor demiş.
Evet arkadaşlar gözükmüyor.
Mustafa video kalitesi aşırı kötü. Teleskopla bakıyorum. Nasıl kötü lan?
Arkadaşlar canlı yayında açtığımız için öyle valla.
Bir dakika, nasıl kötü abi? Bakmam lazım.
Mustafa ben de izledim ama biraz kötü çıktı.
Acayip kötü oğlum.
Oo, çok kötüymüş lan.
Kasıyor he o şey.
Niye böyle?
Mustafa yani yerim ben seni.
Ben aslında canlı yayınların çok kötü.
Evet, canlı yayında bak şu videomuz da şey. Ben baktım normalde hiç kasmıyor.
Aa.
Canlı yayında
Bir
Ama bak
biraz kasıyor.
şey mi var? Bir dakika.
canlı yayın açmayacaksın, video açacaksın normal.
Aslında harbi video atmak lazımdı lan. Neyse tamam, sıkıntı değil. Bir dakika ben çözeceğim abi. Şimdi niye böyle bu? Yayınlarda bir şey var anlaşılan. Allah Allah. Vallahi ben de anlamadım ki niye böyle oldu.
Cidden.
Nasıl?
Arkadaşlar öğrendiniz mi Kyokushin karateyi? Vuruşlu karate.
Niye böyle oldu abi? Bir dakika. Yayın programımın ayarlarına baksana bir. Bakalım.
Bakayım cidden.
Şöyle sesi kapatabilir miyim ben? Niye veri tasarrufu kullanıyor lan? Dur.
He kalite kalite. Önerilerini yap. Ay.
Vallahi bok gibi lan kamera.
Çok kötü ya.
Daha yüksek. Allah Allah. Niye böyle ya?
Lan iğrenç ya.
Harbi çok kötü lan. Vallahi nasıl yapacağım bilmiyorum ki ben ya.
Daha kötü oldu.
Nasıl yapacağız ki bilmiyorum ki ben nasıl yapıldığını.
Ben bakayım mı videodan?
Bir baksana bakayım bir.
Tamam. Canlı yayınımız kötü, nasıl güzelleşti?
Nasıl kötü lan harbi normal.
Canlı yayınımızın ekranı çok kötü.
Vallahi çok kötü lan.
Hiçbir şey gözükmüyor. Teleskopla baktığınızda anca gözüküyor. Nasıl düzeltebiliriz diye yaz.
Nasıl? Yayın kamerası niye bu kadar kötü? Bir araştırma yapsam mı ben?
Bak sen baksana yaz.
Ben bakayım dur.
Zaten aynı şeyi kullanıyoruz.
Yok bu değil lan. Nerede? Bir dakika.
Küçükken çok şey beğenmişim.
Dur halledeceğim. Bekle bir dakika. Bak bakıyorum şu an, araştırıyorum. Ha ben bunu bilmiyordum ki. Ben nereden bileyim şey olduğunu.
Çok kasıyor ya. Acayip kötü.
Acayip kötü lan. Oğlum bu kalite ne? Ayarlar video. Bir dakika bende var mı bu?
Ay Mustafa çok kasıyor.
Ne yapsak? Bitirmek.
Acaba yavaş mı hareket ettirsen telefonu?
Yok alakası yok oğlum.
Bak.
Acaba yayını mı bitirsem şimdilik?
Yayını bitirsem mi acaba?
Video attı. Oğlum baksana 3 tane 2 tane mi ne gözüküyor. Takipte beklesinler bir video atak bir.
Yakın dik tut.
Yayın programı nasıl ayarlarına bakıyoruz? Aga nereden gireceğim ben bilmiyorum ki.
Ben bir bakacağım. Bak ben yapacağım dur.
Bir dakika dur, şey gir diyor. Ben nereden bakayım? Nereden bakılıyor? Nereden bakılıyor? Ben bilmiyorum ki.
Canlı yayın. Dur biz bakıyoruz oğlum. Dur.
Dur bakmamız lazım.
Doruk yazıyor.
Ayarları
YouTube
nasıl?
programın ayarına bak. Programın ayarına nereden bakayım? Ben anlamadım ki, bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım şu an.
Canlı yayın ayarları nasıl? Dur.
Buradan bir şey var. Ama ben bir şey anlamadım.
Nasıl?
Dur o zaman ben bir yayını bir kapatayım, bir bakayım, ben bir araştırayım.
Hayır hayır kapatma kapatma.
Hayır kapatayım. Hayır oğlum, bir şey anlaşılmıyor buradan. Ben yayını bir kapatayım.
Dur Doruk bakıyor. Tamam neyse kapat ya.
Kapatayım ya.
Boşa izliyorlar.
Yeni canlı yayını bu.
Dur ben yayını bir kapatayım da ben geleceğim sonra. Tekrardan yayın açar mıyım bilmem. Bir bakmam lazım ama nasıl şey.